Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben bayağıdır oynuyordum, böyle geliştim. Böyle 1000 kupa oldum işte. Burada işte bu kadar 9 karakterim var. Ya ben niye bunu seçtim ya? Ben bu olmayacağım. Bu mu olsam? Bilmiyorum, kararsız kaldım. Bu arada bir dakika. Şunu çek. Hı. Siz şuraya lan. Çık. Tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra elmas kapmaca, savaş, yani savaş topu oynayacağız. Ondan sonra ödül avı oynayıp bitireceğim herhalde. Yani o zamana biter. Ya bunda bir iki kez falan oynarım yani, öyle düşünüyorum. Önce aynen bir Rosa ile oynayalım. Bu arada Brawl Stars'ın ilk bölümü bu. Ben bayağı bir geçtim. Normal size başlayacaktım da yani. Hani çok uzun olmasın diye. O zaman böyle bayağı böyle ben böyle mesela arkadaşlar 1 milyonu geçmek istiyorum mesela. 1 milyon bile değil, 2 milyon yapacağım ben. Ama herkes ne çabuk oluyor. Arkadaşlar ben bu oyunda bir taktik buluyorum. Ben ne yapıyorum? Şuraya pusuyorum. Mesela herkes ölüyor, tamam mı? Sona kalan kişiyle oynuyorum. Aha geldi. Tamam sen onunla savaş. Ben kaçar. Buraya gelme, tamam mı? Buraya gelme. Buraya gelme. Pus. Aa, bulutlar geliyor. Aha. Gel buraya, gel gel. Sen kime artistik taslıyorsun lan? Sen kime? Oha. Neyse bari tekte olduğumuz için yani 3 kupa alıyoruz. 3 kupa mı 6 kupa mı ne aldık? Çıkış diyelim. Alev alev alev. Ne alev alev diyorsun? Bir kutu geldi. Hadi onu açalım bir. Ya hep aynı şeyler. Karakter çıkmıyor ki. Şöyle şey olacak. Şöyle mega kutu olacak da öyle. Burada giysiler var. Şu açılmış mı orada? Dur. Şuraya daha bir gün 12 saat var. Yani yarın öğlene 12'ye doğru açılacak bu. Akşam oynarız. Acaba kimler varmış şu an çevrimçi? Tamam şimdi biz bunu mu oynadık? Bir tur da şey yapacağım arkadaşlar şimdi dur. Şşş.
Kararsız kaldım şimdi hangisini seçeyim diye. Şu Colt alalım bir. Hadi başlayalım. Bir daha tek oynuyorum. Şu benim yanımdakiler hemen bize dalıyor ya, dur. Dur. Gel. Ya git ya, git ya, git ya. Öldürüyorsun beni hemen. Gel gel. Hop. Hop. İşte bu yüzden arkadaşlar bu benim gıcıma gidiyor. İki kupa kırdılar benden. Neyse. Şunu aldık. Elmas kapmacaya girelim. Bunun canı kaç? 4620 tamam. Arkadaşlar bu takıma gelin, sizi beklerim yani. Size bir dostluk maçı falan yaparız. Ben kulüp kuracağım da şimdi kurasım yok. Ya kardeşim ah ah ah. Bizim de bıçağımız var ah. Ah atamadım. Ah. Ah ölüyorum. Lan bu bizden değilmiş. Ben de ona diyorum. Bizden sandım adamı. Ya uf. Ah, eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Ah öldüm. Canı az ya. Ben böyle nasıl diyeyim? Böyle El Primo olur ya mesela arkadaşlar böyle 600 can 6000 canlı. Ben öyle birini istiyorum ya. Durun 4 tane var onların. Ah. Kardeşim sen şeyin varsa bizim de bıçağımız var. Ha, sana buradan geçeceğim bir tane. Sana buradan geçeceğim bir tane. Sana buradan geçeceğim. Tamam aldım. Aldım onu. Ölme. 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 Hayır ölme. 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 Aha gel. Sen beni öldürüp duruyordun değil mi lan? 228 canlı öldürdüm. Kaç. 5'te şu an bende hiç kimse toplayamadı mı? Eyvah bizden biri öldü. Gel gel. Öldürmeyin beni ya. Bak ben böyle yaşıyorum, hayatıma bakıyorum. Siz bana karışmayın, tamam mı? Benim suçum yok. Benim suçum yok kardeşim. Lan oraya pusmuş. Gel gel gel, seni de hallederim ben, gel. Gel gel, seni de hallederim, gel. Hii! Çabuk dönmeye bas. Hayır, öldürün şunları. Öldürün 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 öldürün. Yenildik ya. Kötü oldu.
Yani bilemiyorum. Öldü öldük. Ay öldük ne ya, işte kaybettik. Bende hiç iyi karakter yok arkadaşlar şundan başka. İyi karakterim olsa üttürürüm de yani. Kutu gelse keşke, bir sürü kutumuz olsa. 100. Şu dinamiği alacağım yani. Dinamik biraz iyi biri. Ay sesi açtım yanlışlıkla, neyse bir şey olmaz. Ben kaçıncıyım lan dünyada? Yani dünyada en iyi oynayanlar sayısı. Aa, ben bu kadar kupa toplasam adam olurdum. Pardon. Şurada simgem şu. 200 bin kupaya, 3000, 5000, 7000, 10 bin, 1 milyon 300 bin. Allah karışık. Neyse. Bir turda şey girelim hadi. Savaş topu. Onda hangi karakter olayım ya? Bu mu olsam? Bunun canı kaç? 604, 80, 400. Bu 600 mü? Suis manken. Sen manken misin? İki tur da şundan girek. Ondan sonra bitirek. Yani bir de şey oynayalım şu alttakinden. Ya bu map'i hiç sevmiyorum ben arkadaşlar. Çekilin çekilin, yardırıyorum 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 yardırıyorum. At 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 at. Atamadım neyse. Neyse orada bir bizim takım arkadaşımız var. Öldü o. Aa attı. Allah Allah. Nasıl attın lan? Allah öldük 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 öldük. Yardırıyorum yandan. Hop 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 hop. Attım. Gol. Bitti. Son golü ben attım. Ha bari yıldız oyuncu da olsam. Adam 5 seviye. Bu da 7 seviyeymiş. Fortnite. Adamın adı Fortnite. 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 Bir tur daha girek hadi şundan. Hızlı bitti.
Gel gel gel. Aa, aa, öldüm. Yapmayın bana bunu. Bana yapmayın. Ya hemen yeter, sen beni öldürdün ya. Neyse gol attı bari Eba. Eba mı yazıyor lan orada, ne yazıyor? Okuyamadım. Eyvah dur kaç. Lan sen bana nasıl vuruyorsun? Tamam koş yardır. Attım attım onu, atamadım mı? Çok kötü oldu ya. He atan atan. <gasps> Ben niye bu kadar korktum ya, ne oldu? Adamlar çarpan şey bana geliyor. Gel gel, hoş geldin hoş geldin. Hoş geldin, sedalar getirdin. Oo! Hakan Bilen. Sen nasıl bir Hakan'sın kardeşim? Kupa kırdılar. Kaç? 4 kupa kırmışlar. Neyse çıkı. Neyse sağlık olsun. Ha, yeni yer çıkmış. Aa Bingöl. Gelin burada bir oynayak. Çift oynayak bu sefer. Yeni çıkmış bir de yani şu ne? Büyük kutuyu açmak için 10 yıldız var ya işte, yıldız var bunda. Oynasak mı? Neyse oynayalım hadi bir tur, sonra kuşatma oynayalım bitsin. Zaten video uzun oldu. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar ben böyle yarım saatlik videolar çekiyordum. Artık öyle yarım saat değil, 15 dakika falan en fazla yani. İstersen bir saniye bile çekebilirim yani, hiç sorun değil. Çok çekince yani video zor yükleniyor. Uzun sürüyor derken millet de video bekliyor derken. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bak gömçürün. Bakın yükseldim ben. 15'tim 22 mi ne oldum? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam da kaçalım gel. Elena. Aleyna yazmak istemiş herhalde. Elena. Öyle yaz değil mi Elena? Lan bir dur. Elena yazıyor. Aleyna mı yazacaktı ki? Ben niye bunu kovalıyorum bilmiyorum. Ben de bunu kovalıyorum. Hadi geçeceğim seni. Gel buraya, yarış yapıyoruz. Koş. Eyvah öldü bizimki. Öldü bizimki, öldü bizimki. Neyse. Şuraya pusalım. Ben burada bekleyeceğim yine ne olur ne olmaz. 3, 2, 1.
Ben böyle herkes iki kişi kalınca mesela hesaplaşma deyince öyle bırakacağım. Heh, gerizekalı bizimki yine öldü. Abi ne olur buraya gelme. Ortada kal ne olur bak. Şu bizimki gelesiye kadar. El Primo geliyor. El Primo gelme. Şurada El Primo vardı. Eyvah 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 eyvah. Tamam öldürdü. Hesaplaşma değil mi hala? Onun arkadaşı kim? Gel gel. Gel El Primo gel. Aha şuydu herhalde. Şuydu. Aa, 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 aa. Aldım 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 aldım. Yemin olsun ki aldım. Kaç. Öldüm, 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 öldüm. Gel lan şuraya gel. Öldür, öldür, öldür. Helal, helalsin be. Bu adam helal ya Elena. Son anda öldüm. Bunu bekledim yani. Onun için hayatımı riske attım bak oyunda. Neyse yıldız jetonu da aldık. Çıkış diyoruz. Manken misin sen? Sen manken diyor. Kararsız kaldım. Ben Colt seçiyorum. One and two, you tut. Tut kardeşim tut. Ay buna mı girdik yanlışlıkla? Değiştirmeyi unutmuşum. Neyse dur hemen öleyim bari ben. Öleceğim. Bu arada Brawl Stars oynayan arkadaşlarınız varsa yani oynuyorsanız yorum kısmınıza adınızı yazın. Ben de arkadaşlık isteği göndereyim. Kabul edip beraber böyle maçlar yaparız. En başta dedim ben önerdim. Savaş topu da oynarken Savaş ya niye diyemiyorum? Ha savaş. Heh. Başından beri diyemiyorum. Savaş topu oynayınca demiştim herhalde. Gel gel. Gel hop hop. Neredesin? Tamam, seni mahvettim ben. Sen git. Neredesiniz lan? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aldım, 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 aldım. İşte bu. Bitti.
Evet, birinci oluyoruz ve 9 kupayı aldık. Video harbi uzun oldu ya. Ya yarım yarım oynasak bir dahaki videoda. Neyse herkes için hadi bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Bu arada neydi bunun adı? Ödül avı. Heh. Bunda yıldız topluyor. Evet onu biliyorum. <laughs> Aldım. Kaç. Lan sen kimin kardeşine karışıyorsun lan? Öldürürüm seni. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne oluyor ya? Selamun aleyküm. Sedalar getirdin. Ben kaçar. Canım az çünkü. Neyse 9 şu an 9 yıldız şurada. Rakibinki de yanda. Lan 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 dur ha, bizim takımın şey değil mi? Ortayı vermiyoruz valla. Şu kız iyi ölecek de ben onları şeyini alacağım. Evet to do. Ben ölmeyeyim bu arada. Da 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 da. Ben bugün çıldırdım. <gasps> Bizimki öldü. Yok lan ölmemiş tamam. Bak bunu öldürmeyeceksiniz tamam mı? Bunu öldürmeyeceksiniz. Bunda akıllı olun bak. Eyvah 200 can. 295 695 1000 ay. Abi şuna dalma bak, dalma dalma. Ben nasıl söylüyorum? O beni öldürmüş, Kula onu öldürmüş. İşte garip şeyler olmuş. Allahu Ekber. Yine bağırıyorsam. Gel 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 gel. Hayır hayır. Öldürmeyin beni. Öldürmeyin. Neyse 22 yıldızımız var. Ne? Nasıl kazanıyor? Şunu öldürtmemeliyiz. Gel gel. Hayır hayır ben de ölmemeliyim. Ben de ölmemeliyim. 10 canla. 26. Ay 3. 2. 1. 0 ve kazanıyoruz. Gulu harbi ama yani o kadar yıldız topladı yani ne yapsın? Aa rütbem 10 oldu. Yıldız jetonu kaptık. Oo iyi. İyi. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ay konuşamadım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dur. Şu karakterle kalayım. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.